Tarih boyunca dünya ve insanlık teknolojiye bağlı olarak sürekli değişim ve dönüşüm yaşamıştır. Dönüşüme ayak uyduramayanlarsa tarihte kalmıştır. bin yedi yüz seksen dörtte mekanik çağı ile başlayan Endüstri bir nokta sıfır, elektrik, otomasyon ve internet çağı ile Endüstri dört nokta sıfıra evrilmiştir. Günümüzde ise yapay zeka olarak adlandırılan Endüstri beş nokta sıfır çağına adım atmış bulunmaktayız.
Hiçbir şeyin eskide kalmadığı bir dönemde eğitim de çağa ayak uydurmak zorundadır. Pandemi öncesi ve sonrası olarak adlandırılabilecek bu dönemde hayatımıza bilişim sistemleri ve uzaktan eğitim önemli ölçüde girmiştir.
Geleneksel olarak yüz yüze eğitim veren kurumlar ve yaklaşımlar artık tarihe karışmıştır. Ancak tüm eğitim bilimcilerin ortak görüşüne göre yüz yüze eğitim en temel eğitim biçimi olarak vazgeçilmezdir. Bu model, öğrencilere hem geleneksel sınıf ortamında hem de dijital platform aracılığıyla eğitim imkanı sunarak öğrenme sürecini zenginleştirmeyi hedefler.
Eğitimde yenilikçi yaklaşımlar sunmak artık kaçınılmaz bir gerekliliktir. Gençler için tasarlanan modern eğitim ortamları, çağın gereksinimlerine uygun olarak donatılmış, kafe, kütüphane birleşimi, bireyselleştirilmiş öğrenme modelleri ve özel kabin sistemli ders alanları gibi yenilikçi yaklaşımlar, eğitim sektöründe giderek daha fazla talep görmektedir. Bu yeni nesil eğitim merkezleri, öğrencilerin sınavlara hazırlanırken konforlarını ve mutluluklarını en üst düzeye çıkaran ortamlar sunarak öne çıkmaktadır.
Hem yüz yüze hem dijital eğitimin bir arada olduğu ve birbirini desteklediği yeni eğitim sisteminin adına hibrit eğitim modeli denilmektedir.
Orta Doğulular olarak bizler de çağa ayak uyduran ve zamanın ruhunu yaşayan bir sistem kurguladık. Paydaşlarımıza anlattığımız her şeyi kendimize ait olan kurumlarda bizzat yaşayan, deneyimleyen ve elde ettiğimiz faydaları hizmet olarak üreten bir genel merkezimiz bulunmakta.
Yani biz hem kurucu hem genel merkeziz. Bu yönüyle hizmet standartlarımız tam da kurumların ihtiyacını karşılayacak şekilde dizayn edilmiştir.
Ortadoğulular Genel Merkezi tüm kurucularıyla eşit, eşitler içinde önde olandır. Güçlü Genel Merkez, güçlü şube anlayışıyla geliştirmiş olduğu C R M altyapısıyla tüm şubelerine yıl içinde sürekli veli yönlendirmesi yapmaktadır. Bizim işbirliği anlayışımız tamamen kazan kazan modeline dayanmaktadır. Şubesine kazandırmayan değil, bilakis şubesine kazandıran genel merkez anlayışı ana prensibimizdir.
Şeffaf yönetim anlayışı, her şubenin tek ve genel merkeze ait olma inancı, piyasada açılıp kapanmamış temiz marka imajı, yedi yirmi dört ulaşılabilir olma, kurucu toplantıları ve ortak akıl vizyonuyla teknolojiyi kullanan, yenilikçi ve etik değerlere bağlı bir markayız. Başarının anahtarı elimizde. Öğrencilerimiz için mükemmel eğitim ortamları kurguladık. Öğrenci hem yüz yüze eğitim alırken, bir taraftan yapay zeka teknolojisiyle hedefine ulaşmada son teknolojik eğitim desteğini de Orta Doğulular'da alacak.
En iyi öğretmenler, kaliteli yayın desteği, hibrit eğitim modeli, dijital hızlı okuma platformu, online soru bankaları, sıfır hata kitabı ve birleştirilmiş karne, raporlama ve video ders anlatımı.
Orta Doğulular olarak inovatif anlayışımızı Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün yenilikçi bakış açısından ilham aldık. Hep ileri, hep daha ileri mottosuyla günümüz için değil, iki bin otuzlara ve iki bin kırklara yönelik çalışmalarımızı yapmaktayız.
Kurucu desteklerimiz, kurucuya özel Z raporu, kurumsal imajı pekiştiren ulusal reklamlarıyla yanınızdayız. Eğitim alanında almış olduğumuz kalite ve başarı ödülleri, markamızı kullanan tüm paydaşlarımıza ithaf ettiğimiz onurumuzdur.
Yeni bir dönüşüm dönemindeyiz. Vizyonsuz dönüşüm olmaz. Hem eğitimimize hem de işletmemize yönelik vizyoner bir bakış açısına ihtiyacımız var. Yeni çağın nesillerine artık yeni şeyler söylemek lazım. Eskide kalmış marka anlayışı ve eski anlayışla geleceğin öğrencilerini yetiştiremeyiz. Modern ve dinamik yapımızla biz hazırız.
Gelin bir yol hikayesini birlikte yazalım. Ortadoğulular Eğitim Kurumları.